Bu bilgiyi Minecraft oynayanların sadece yüzde sıfır virgül biri biliyor. Daha önce Minecraft'ta kürekle yerden kar topladıysanız kar toplarının çok fazla bir işe yaramadığını bilirsiniz. Kar topunu yaratıklara attığınızda onlara hatırı sayılır derecede hasar veriyor. Öyle ki bir zombiyi öldürmek için bile bir sürü kar topu atmanız gerekiyor. Yani yaratıklarla savaşma konusunda kar topu oldukça işlevsiz. Diyelim ki kar toplarından bir kar bloğu, kar bloğundan da kardan adam yapıp böyle bir savunma kulesi yaptınız. Kardan adamların önünde ateş olduğu için kar topları yaratıklara biraz daha fazla hasar verecektir. Ama hiçbiri bu patlayan kar topu kadar hasar veremez. Ve bu kar topunu yapması ise çok kolay. İlk olarak üç tane komut bloğunu arka arkaya bu şekilde yerleştirin. Komut bloklarının birbirine bakmasına dikkat edin. Komut bloklarının ilkine sağ tıklayarak yorumlarda size verdiğim komutlardan birincisini girin ve tekrar yapıp tamama basın. Ardından komut bloklarının ikincisine sağ tıklayarak yorumlarda size verdiğim ikinci komutu girin. Zincirleme yapıp her zaman etkin yaptıktan sonra tamama tıklayın. Ardından üçüncü komut bloğuna sağ tıklayıp size verdiğim üçüncü komutu girin ve yeniden zincirleme yapıp her zaman etkin yaptıktan sonra tamama tıklayın. Ardından şalteri yerleştirip çalıştırın ve elinize kartopu alıp patlayan kar toplarının tadını çıkarın.